Başlıyorum. Deneme bir. Şu an bu videoyu açıyorum ve hiç durmadan, kesmeden, umarım birkaç kez daha denemeden devamını getireceğim. Günaydın, tamam. Ee, <laughs> sizinle paylaşmak istediğim bir şey var. Aslında bu çok ım, eskiye dayanan bir şey değil. Yeni verilmiş bir karar. Ve şu an söyleyemezsem bir daha söyleyemeyeceğim. O yüzden söylüyorum. Biz evlenme kararı aldık. Ne kadar e, yeni alınmış bir karar olduğunu bir önceki soru cevap videosu ne zaman çekmiştim hatırlamıyorum. Orada bu tip bir soruya cevap vermiştim, düşünmüyoruz diye. Kaç ay oldu? Pandemi var mıydı yok muydu? O kadar şuurumu kaybettim ki. Uzun uzun konuşacağım bu arada, öyle söyleyeyim. Şu cümleyi kurdum, artık devamını getirebilirim. Böyle aniden neden yapmıyoruz diye. Tabii bu kadar aniden verilmedi. İkimiz de bu konuya çok takıntılı olduğumuz için yani yapmamaya böyle ondan aşabilmemiz, hala da aşmaya çalışıyoruz. Hani yeni yeni sesli söylemeye başladık. Birkaç hafta içinde bu videoyu hemen yayınlayacağımı düşünüyorum. <laughs> Bu şeye döndü artık bir süredir zaten Instagram'da bir şeyler paylaştığım için. BİHTER neyi itiraf edecek <laughs> Firdevs Hanım'a döndü. Yani kafamda nedense o çok normal, çok doğal bir olay, evet. Ama böyle kafanızda belli şeyleri yersizce büyütüp kendinize korku haline getirince böyle bir şey oluyor. Bu arada şu an gece, şu an saat on falan galiba, hatırlamıyorum. Hani fonmuş, ışıkmış, her şeye geçtim. Biraz daha söyleyemezsem söyleyeyim, en çekemediğim video oldu diyebilirim. Bir türlü olmadı. Şu anda dediğim gibi kesmemeye çalışacağım. Bir kere de konuşacağım. Karşıma arkadaşlarımı almışım gibi. Da şöyle biraz gözünüzün içine bakayım. O kadar heyecanlıyım ki. Heyecanlı da değilim böyle. Hani sanki karşımda biri böyle bana bakıyormuş gibicesine. E, <laughs> oraya bakamıyorum. Şöyle oldu. Bir başından anlatayım. E, burada her ne kadar zaman zaman bana şu söyleniyor. Hani herkes iyi niyetle izlemiyor. Beni çok fazla iyi niyetle izleyen, e, bana güzel enerjiler gönderen insanlar ve ben burada sadece onlara odaklanıyorum. Ve e, her ne kadar benim gibi düşünenler olmadığı gibi benimle çok benzer düşüncelere sahip olan insanların da bunlardan bir şekilde kendine pay çıkarıp e, fayda sağladığını düşünüyorum. Ondan birçok detayıyla paylaştım. Belki açık bir alan paylaşmamak lazım ama paylaşmaya devam edeceğim. O yüzden bu sürecin de şöyle hani başından size bir oturup anlatmak istedim aslında. Şöyle e, biz normalde işte bunlar aklımızda hiç yoktu. Hani hep erteliyorduk. iki sene sonra, üç sene sonra. Ben hep şey derdim, otuzumdan önce evlenmeyeceğim derdim. otuz bir oldum bu arada, selamlar. E, bu süreçte ne zamandır video çekmediğimi hatırlamıyorum bu arada gerçekten. E, bu pandemi patlamadan önce biz yılbaşında Singapur için bilet almıştık. Singapur ba- başlangıçlı böyle büyük bir e, tur planlamıştık. Malezya vardı, içinde Kamboçya vardı, Tayland vardı. on yedi gün falan olmayacaktık. Böyle tatiller aynı evde yaşamayınca böyle beraber vakit geçirebileceğiniz ve atıyorum on gün on beş gün böyle sürekli beraber olabileceğiniz süreçler oluyor. Ve aslında bizim ilişkimizde bunlar bizim en büyük kamçılayıcılarımız diyebilirim. Var beraber olacağız, hep beraber vakit geçireceğiz falan diye. Çünkü hani öbür türlü gün içinde görüyorsun, ertesi gün evine gidiyorsun. Ay, ertesi günü akşamına evine gidiyorsun falan. Neyse, bu pandemiden dolayı bizim tur bayağı iptal oldu. Ve iptal olunca önümüz böyle boş kaldı. Yasaklar, karantina derken böyle her şey böyle olmaya başladı. Ve aramızda biraz böyle sorunlar yaşamaya başladık. Yani biraz tartıştık. Biraz aramız açıldı diyebilirim herhalde. Ve sonra bunun e, oturup karşı karşıya böyle maskelerimizle dışarıda bir parkta karşılıklı banklarda görüşüyorduk. Ben o sırada Çorlu'daydım, Can da aynı şekilde. Ve biraz daha bu ilişkiye böyle bir ne denir, adım attırmazsak, seviye atlatmazsak birbirimizden kopacağımızı fark ettik. Birbirimizi çok sevmemize rağmen. Çünkü üniversiteler bittikten sonra e, biz üniversitede böyle beraber yaşıyor gibi bir durumdaydık. E, yani daha rahat vakit geçiriyorduk, öyle söyleyeyim. E, üniversiteler bittikten sonra Çorlu'ya döneli ikimiz de e, yaklaşık yedi sene olmuş ve yedi senedir e, böyle dışarıda görüşüyorsun, işte eve gidiyorsun. Onun haricinde işte gezi planlarsan, seyahat plan o sırada görüşüyorsun. Ve aslında yılda iki üç kere, dört kere neyse planladığın şeyler böyle seni yegane vakit geçireceğin şeyler. Neyse, uzun ilişkilerde bu e, biraz kritik bir süreç olabiliyor, öyle söyleyeyim. Her ilişkinin gerçekten dinamiği farklı. Ve biz bunu fark ettiğimizde hep aynı şeyde gider. Hani rölanti diye bir şey vardır. Böyle araba kullanmakla ilgili kullanılan bir tabir. Hep onda kaldı. Ve Can birkaç senedir hep şey diyordu. İlişkiye bir seviye atlatmamız lazım. Bizim başka bir seviyeye geçmemiz lazım diye. Ben de böyle olabildiğince açıkçası kulak arkası ediyordum. Onun da bunu söyleyip hani başka bir harekete geçme gibi bir durumu yoktu. Hani söylüyordu, evet bir şey vardı onun keşfettiği benden de önce. Ama e, ben onu da keşfettim. Yani ben onu da görmemezlikten geliyordum muhtemelen. Neyse, bu süreçleri yaşayıp böyle pandemide ayrı kalınca kimse evinden çıkmıyor. İki hafta hani böyle yan yana, hatta mesafeli yürüdük sadece böyle. O da dört beş günde bir, ben iki hafta falan hiç Can'ı görmedim. Evdeydim, aynı şehirdeydik ama çıkmadım çünkü çok tedirgin oldum. Birbirimiz de çünkü ayrı evlerde yaşıyoruz falan. Neyse, karantinalar oldu, evden çıkmadık falan. Bunlar bizde böyle garip bir şey oldu. Ve bir gün dışarıda yine buluşup <laughs> konuştuğumuzda, dediğim gibi çok detay vereceğim çünkü bunlardan çekinmiyorum. Böyle bayağı ağlayarak ağlama durumuna gelip şey olduk. <laughs> Ya ayrılacağız <laughs> ya da ya da kabullenemesek de evlenmemiz lazım. Çünkü biz aynı evde mutluyuz. Beraber vakit geçer, geçirirken işte hiçbir sorun yok. Güçlüyüz.
İşte bu sevgiyi daha fazla, bu ilişkiyi zorlamamamız lazım. Ve bir şekilde bu takıntıyı yenmemiz lazım diye bayağı bayağı ağlayarak hani böyle bir e, sonuca vardık. Karşılıklı <laughs> insanların daha romantik şeyler olur ya, böyle işte şöyle evlenme teklifi falan böyle falan. Bizim böyle enteresan bir şeydi. Ve sonra bunun olun, olma süresi ne zaman oldu? Mayıs'ta konuşuldu bu ilk defa kendi aramızda. Sonra o gidip kendi ailesine söyledi ve ben bunu bir süre sindirmeye çalıştım. Ee, bunu gerçekten övünecek bir şey olarak anlatmıyorum ama e, konuyu konuşmaya başladığımızda telefonda sonraki süreçlerde işte bir şekilde bahsediyor. İşte nasıl koltuk alacağız şu bu falana gelene kadar böyle ben her konu açıldığında böyle e, galiba anksiyeteyle alakalı bu nefesini tamamlayamama gibi bir şey. Hatta o sırada adını da öğrenmiştim, şu an hatırlamıyorum. Böyle nefes almaya başlıyorsunuz ve o nefes tamamlanmıyor. Böyle yarıda kalıyor ve ister istemez hafif böyle boğuluyor gibi bir his geliyor insana. Ben e, abartmıyorum, iki hafta falan bu şekildeydim. Sonra e, bu konuşmadan bir ya da iki hafta sonra falan bunu Yücem'e söyledim. Böyle böyle bir şey konuştuk, acaba ne yapsak diye. Ve hep böyle şey olduk, hani bir an önce aynı evde nasıl yaşayabiliriz, ne yapabiliriz falan diye. Sonra dedik neden bir e, böyle aile tanışması da değil de aileler zaten tanışıyor, aynı şehirdeler. E, böyle bir nişan gibi bir şey yapmayalım diye. Bu arada evet birkaç hafta içinde bir nişanlı <laughs> organizasyonu yapıyoruz. Başta böyle şey diyorduk. Engagement party, işte şu bu falan. E, en büyük takıntımız şuydu. Bir dakika, konuyu da dağıtmadan anlatayım. Bir kere de anlatacağım dedim. Lambur lambur <laughs> gidiyorum şu an. Ha öyle e, ve ben bir süre sonra bunu sindirince biraz daha bilgisayarımda dedim ki Ecem, güzel taraflarından bak. Beraber bir şey inşa edeceksiniz. Beraber bir şey organize edeceksiniz. E, garip takıntılarını bir kenara e, at. Ve Can'la konuşurken en büyük gerçekten e, katkısı, e, en büyük faydayı bize şu sağladı düşünürken. Kendi hikayemizi yaratabiliriz. Hiçbir geleneği, e, hiçbir kuralı kaideyi yerine getirmek zorunda değiliz. En azından hani evet belli ana hatlarla yapacağımız şeyler var. Ama onun haricinde e, ne bileyim söz kurdelesi mi deniyor, nişan kurdelesi mi kesmek zorunda değiliz. İşte yüzük takmak zorunda değiliz. E, o yüzden mesela gittik nişan bilekliği aldık. <laughs> Sürpriz. Geçen gün bir şey paylaşınca yüzük mü bakıyorsunuz dendi. Hayır. <laughs> Çünkü yüzüğün ona yakışmadığını düşünüyorum. O da hani kendine yakıştırmıyor. Hiç alışık olduğu bir aksesuar değil. Neden insanlar yüzük takıyor diye biz de yüzük takalım diye düşündük. Terledim bu arada şu an bunu anlatırken ateş bastı. Sonra ha bunlar işte kendi hikayemizi yaratacağız. Kendi hikayemizi yazabiliriz. Kendi hikayemizi yazabiliriz diyerekten başladık. Ee, sonra bilgisayarda Tarihini hatta göstereyim. New chapter, böyle yeni yeni başlangıç, yeni bölüm, <laughs> yeni bölüm diye bir e, klasör açtım ve neler yapabiliriz. Hoşuma giden görselleri orada biriktirmeye başladım. Çünkü olayı kendime daha sevimli hale getirmek istedim açıkçası. Kendi kendimde bir şeyleri çözmeye çalıştım. Ee, annemle babama bunu Can e, aynı hafta e, kendi annesiyle babasına söyledi. Aynı hafta değil galiba, konuştuğumuzun üçüncü dördüncü gününde falan o kendi evine söyledi. Ben böyle bir oturtamadım kafamda. Bir kendimi hikayenin içine koyamadım. Kendimle böyle bir savaş dönemi geçti. Savaş da değil de kendimi bir şeylere ikna etmeye çalıştım mı diyeyim. Düşünme mi diyeyim artık bilmiyorum ne diyebilirsek. Ve ben bunu bizimkilere bu konuşmayı ve karar yaptıktan, karar aldıktan bir buçuk ay sonra falan söyledim. Evet, hatta bizimkiler <laughs> şok oldu. Ben böyle işte size bu bir süre, bir süredir söylemiyorum gibi bir şey söyledim. Dedik neden? Böyle bir şey söylenmez mi? Size bir şey soracağım. Can kışa evlenelim diyor. Ne dersiniz? Çok ani oldu.
<laughs> Hayırlı olsun deriz.
Çok ani söylemezsem söylemezdim.
Evlenin tabii canım, neden? Bak otuzla kırk arası koşa koşa gider, haberin olsun. Bir bakmışsın kırk yaşındasın.
Baba evlenme dersen evlenmem.
Ne?
Hiç şu an hiç şey değilim yani. Hiç meraklı meyilli değilim şu an. Çok gerildim bunu söylemek için. İki aydır söylemiyorum size.
Niye söylemiyorsun? İnsan söyler, mutlu bir olayı haber ver, öyle değil mi babası? Baban kızının mutlu olmasını ister.
Bir şey söyle. Sen söyle, babam söylesin. Dur şimdi onun adına konuşmuyorum.
Ha, hadi dinliyoruz, baban söylesin, tamam.
Zamanı gelmiştir ya.
Gitme demeyecek misin?
Senin düşünüyorsan yani yeter be kaç.
Sonuç olarak e, işin özüne geldi. Şu an aranızda şaşıranlar var. Ben de hala şaşkınım. Ben de hala neyin içinde <laughs> olduğumu böyle tam kavruyorum, kavrayamıyorum. Bir yandan böyle yendiğimi düşünüyorum, bir yandan yenmediğimi düşünüyorum. İşin komiği, geçen anneme denize girerek şunu söyledim. E, Çin'de adamın biri yarasa yedi ve sonucunda ben burada evlenmeye karar verdim ya da biz. Çok enteresan aslında, kelebek etkisi bu değil de ne? Çünkü bizim eğer bu yaptığımız on yedi günlük turumuz iptal olmasaydı ve belki şu pandemi olmasa kesinlikle böyle bir karar almazdık. Çünkü bir şeyleri görmeyecektik diye düşünüyorum. Ha, hiçbir şekilde pandemiye şükretmiyorum. Gerçekten bir an önce inşallah her şey normale döner. Bu korkuyla hala yaşamak gerçekten tedirgin edici. Neyse, konudan sapmıyorum. Of, hiç kesmeden devam ediyoruz değil mi şu an? Öyle sizi böyle karşıma alıp yani şu an atlamadığım hiç, atladığım hiçbir detay yok sanırım. Bunları anlatmak istedim. Şu an dediğim gibi ışığı, fonu falan her şeyi bir kenara attım. Hatta kafamdan şu an ışık geliyor. Neyse. Gerçekten hiçbir detay atlamadım galiba. Öyle bir şeyler alıyoruz işte. Yani bir şeyler alıyoruz dediğim, ben böyle renkli bir elbise giymek istedim. Renkli bir elbise derken biraz galiba hareketli bir elbise oldu. O gece, gün, gece bir şeyler çekip paylaşmayı çok istiyorum sizinle. Çünkü böyle dediğim gibi kendi hikayemizi yazıyoruz. Ve e, bunlar fikir olur diye düşünüyorum. Her ne kadar her ailede olduğu gibi bizde de şu an belli hani hmm, Dayatmalar demeyeyim de hani şöyle yapsanız böyle yapsanız gibi şeyler oluyor tabii. Ama biz ısrarla biz şöyle yapacağız, biz böyle yapacağız diye devam ediyoruz. Sonraki süreç ne olacak bilmiyoruz. Ama hedefimiz şu an böyle aynı evde yaşayacağız. Aynı şeyde. Hatta Can'ın çok güzel bir video fikri geldi. Dedi ki beraber yaşamaya başladı, şöyle bir video çeksek ya dedi. Çok hoşuma gitti. Sürpriz olsun. Onu da ileriki dönemlerde şu an gerçekten size anlatırken <laughs> tekrar yaşamış gibi çok heyecanlandım. Bir dakika. Hmm. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Gerçekten tam olarak böyle oldu. Şimdi insan bazen şunu da düşünüyor eminim aranızda. Hani ya sizden güzel bir evlenme teklifi beklerdim. Belki farklı koşullarda olsa ben de beklerdim. Ama birbirimize karşı konuyu o kadar ım, tabu haline getirdik ve o kadar soğuttuk ki biz e, yıllar önce, yıllar önce değil beş sene önce onuncu senemizi kutlamak için Capri'ye, Capri'ye gitmiştik, Capri Adası'na. Can'ın bana sürpriziydi o zaman. Çünkü şey demiştim, ileride ben de organize edeceğim, onuncu yıl sende falan diye. Ve havaalanına gitmiştik ve ben havaalanında nereye gideceğimizi bilmiyordum. Hani elimde bir pasaportum, Can gitti biletleri verdi ama ben hala bilmiyorum. Uçağın kapısına gelene kadar hiçbir fikrim yoktu hangi şehre uçacağız. Ve hani önce Roma'ya uçtuk. Can böyle ben orada olacağız falan derken Roma'da burada sadece bir gece kalıyoruz. Yarın başka bir yere gidiyoruz dedi. Nereye acaba? Ertesi gün kalktık oradan Napoli'ye. Napoli'den Capri'ye geçtik falan. Orada çok güzel bir otel ayarlamıştım. Ve buraya giderken şimdi onuncu sene olunca e, o zaman da tabii Instagram'dayım ben bir şeyler paylaşıyorum. Burası yoktu. Ve hep şeydi böyle, Ecem evlenme teklifi, Ecem evlenme teklifi. Giderken ya da gitmeden önce öyle bir birkaç mesaj gelmişti ve ben Can'a şey demiştim. Sakın bana evlenme teklifi falan etme. <laughs> Sakın bana evlenme teklifi etme. Çünkü öyle bir algı olmuştu herhalde şeyde, insanlarda. Yani evet onuncu sene Capri güzel bir yer ama işte o zaman hazır değildim. O zaman o da hazır değildi. Hani düşündüğümde onu konuştuk çünkü o gün böyle biz nereleri gezdik ama hani evlenmeye burada bu şekilde karar veriyoruz. İnsan daha romantik ya da daha böyle farklı bir ambiyansta konuşur diye biz bayağı böyle bir parkta, bankta konuşurken parkta yasak bu arada, çocuklar çıkamıyordu o zaman falan, böyle boşluk köpekler falan geziyordu sadece. Ee, öyle o kadar hani birbirimize böyle sakın bana evlenme teklif etme. Bana şey diyordu, e, ne yapacağız? Diyorum ki ben vakti geldiğinde sana evlenme teklif ederim. Sen bana etme. Ondan hep sonraki senelerde şey diye takılıyor. Hadi ne zaman bana evlenme teklif edeceksin? Ne zaman? O kadar böyle korkmuşum ki konudan, hani planım olmadan ya da hani kendimi hazır hissetmeden bana böyle bir şey gelirse ne yaparım diye. O da ister istemez böyle reddedilmek korkusu mu diyeyim. Yok ya, o da hazır hissetmiyordu. Bizim hazır olduğumuz zaman şuymuş yani. Şu an şöyle söyleyeyim, bunu konuşmaya başlayalı iki ay falan oluyor herhalde. Mayıs başında falan mı konuştuk? Şu an tam süre veremem size. Şu an Ağustos'un sonuna geliyoruz. Ve hani biz şurada bir haftadır falan rahat rahat evlilik işte şu diye konuşabiliyoruz. Bir organizasyon düzenliyoruz. İnşallah hayal ettiğimiz gibi olur. Böyle hani arkadaşlarımızın, işte yakın ailemizin yanında olacağı, Böyle bir şey olacak. <laughs> Tamam, şu an evet. Heyecanımı yendim. Böyle her detayı anlattım. İşte her ilişkinin kendi dinamiği var. Bu yüzden söylüyorum. Hani her şey böyle hmm, başkasınınki gibi olmuyor ya da filmlerdeki gibi olmuyor ya da her ilişki kendi dinamiğini doğuruyor. Bizim böyle enteresan bir hikayemiz oldu bu işe girerken. Uzun ilişkilerin de muhtemelen böyle garip süreçler doğurmasına sebep oluyor. Artık bu kadar cümle kurunca <laughs> cümlelerim bozmaya başladı. Şu an söylemek istediğim başka bir şey yok aklıma gelen. Dediğim gibi detayları paylaşmak istiyorum. Umarım paylaşabilirim. Bu kadar söyleyeceklerim bitti. Vallahi bir kere konuştum. Helal olsun. Sohbet ettik gibi oldu. Kaç dakika olmuş? on beş dakika konuşmuşum. Dilerim görsel olarak rahatsız edici bir şey yoktur. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Bundan sonra bir şeyler daha paylaşmaya çalışacağım. Bir süredir koşturuyor değil de kafam çok yoğun olduğu için buraya bir şeyler paylaşamadım. Bir de bunu söylemek istedim. Bir de bunu önce burada söylemek istedim. Instagram'da tam bir şey söylemedim, paylaşmadım. Bilmiyorum, belki daha yeni yeni konuşabilmeye <laughs> başlıyorum henüz diye. Uh, o zaman teşekkür ediyorum hikayeme ortak olduğunuz için. Bundan sonra muhtemelen beraber yeni şeylere tanık olacağız. Dilerim her şey güzel olur. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.